Üzerimizden belaları, musibetleri kaldır ya Rabbel Alemin. Arkadaşlar İstanbul depremi konuşuluyor, doğru mu? Gelen giden depremi konuşuyor. Zerre kadar, zerre kadar tedbir alan var mı? Yok. Bizim millet çok çabuk unutuyor arkadaşlar. İlla başına gelecek, Allah göstermesin 6 Şubat gibi. Ondan sonra birileri koşacak oradan oraya, oradan oraya vesaire. Kardeşim tedbir alın. En büyük tedbir ibadet yapmaktır. En büyük tedbir Allah'a yakın olmaktır. En büyük tedbir her yalana inanmamaktır. Şimdi oradan konuşuyor, oradan konuşuyor, buradan konuşuyor. Kardeşim şimdi fay hattı olan yerler belli. Deprem bölgesi ve riskli olan yerler belli. Altı çizilmiş. 1200'lü yıllardan bellidir, belli yani. İstanbul fethedilmeden önce bile depremin olacak dediği yerler Bizans Rum İmparatorluğu işaretlemiş onları yani. Bizden önce ecdat zamanında da biliniyordu depremin olacağını. Süleymaniye'nin temeli 7 senede atıldı. Üstü 6 ayda dikildi. Eskiden 28 bin kişi sabah namazı kılardı Süleymaniye'de. Anladınız mı arkadaşlar? Mimar Sinan onu o denli özenle yaptı. Çünkü deprem bölgesi olduğunu herkes biliyordu. Arkadaşlar ne olursa olsun her şey Allah'ın kudretindedir. Vallahu ala külli şeyin kadir. O istemezse bir yaprak bile kımıldamaz. O isterse arkadaşlar kimse onun emrine karşı ferman bulamaz. Kimse karşı koyamaz. Allah istese dünyayı yerle bir eder, toz eder. Tamam? Toz eder. Şimdi herkes depremi konuşuyor. Depremi konuşmayın kardeşim. Ahireti konuşun, ahireti. Depremin size iyi veya da kötü bir faydası yok. Ahiretin size faydası var. Ahiretin size faydası var. Ahirete çalışalım. Kim Allah'la arasını düzeltirse Allah-u Teala onun her işine ne yapar? Kefil olur. Depreme de kefil olur. Darlığa da kefil olur. Geçimsizliğe de kefil olur arkadaşlar. İnsanlar, Türkiye'deki insanlar arkadaşlar, sanki Türkiye'de yaşayan kardeşlerimizin, abilerimizin rızkını Recep Tayyip Erdoğan veriyor sanki. Sanki AK Parti veriyor. Sanki CHP, MHP veriyor. Kardeşim rızkı Allah veriyor, Allah. Adam diyor şimdi mikrofon uzatıyor. Troll mikrofon uzatıyor. Öbür troll de diyor ki bak geçinemiyoruz diyor. Dardayız diyor. 5 kuruş para yok diyor. Ya zerre kadar adamlar işçi bulamıyor ya. Bekir işçi bulabiliyor musunuz ya? Bak 6000 metrekarelik fabrikada işçi bulamıyorlar adamlar. Kimi kandırıyorsun? Sahtekar. Yalancı. Bu millet var ya şeyi unutmuş artık yani. İmtihanda olduğunu unutmuş yani. Allah'ın insanları açlıkla, toklukla, darlıkla, varlıkla, yoklukla imtihan edeceğini unutmuş. Herkes bir yerden bir şeyler bekliyor. Çalış, üret kardeşim. Ay sen konfor alanından çıkmak istemiyorsan, bir tarla bostan, yan gel yat çiğ köfteci Osman olmak istiyorsan o ayrı bir şey kardeşim. O ayrı bir şey. Sen eğer rahatlık peşindeysen, affedersin paket büyütme peşindeysen o kimse seni doyuramaz.